Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli arkadaşlar, bugünkü dersimizde İmam El-Lekani rahmetullahi aleyhin meşhur Cevher-i Tevhid adlı akaid menzumesine yazmış olduğu açıklayıcı mukaddimesini hep beraber okuyacağız. Ve ba'du, bundan sonra, yani Allah'a hamd, peygamberine, aline ve ashabına salat ve selam getirdikten sonra feyekulu söylüyor. El-abdul fakiru, fakir ve aciz olan kul. El-hakiru, zelil olan, el-fani ve fani bir kul olan şahıs söylüyor. Peki bu şahıs kimdir? Abdüsselam bin İbrahim el-Maliki el-Lekani. Abdüsselam bin İbrahim el-Maliki el-Lekani'dir. Seterallahu uyubehu, Allah onun ayıplarını örtsün ve gafere zunubehu, ve günahlarını bağışlasın. Bu cümlede müellif iltifat sanatını kullanarak büyük bir tevazu içerisinde kendini tanımlar. Fakir, hakir, fani gibi sıfatlarla kendini alçaltarak konuşur. Bu, İslam alimleri arasında yaygın bir edep göstergesidir. Kad kuntu lekhastu. Ben bir özet hazırlamıştım. Ma o şeyi ki allakahu üstazuna. Üstadımızın talik etmiş olduğu, yani üstadımızın talik ettiği şeyi özetlemişti. O da min amdihil murid ala akidetihi, kendi akidesi üzerine talik ettiği Umdetül Mürid eserini, akide kitabın adı nedir peki? El Musemmati Cevheretet Tevhid. Cevheretü Tevhid diye adlandırılan üstadımızın kendi yazdığı Cevheretü Tevhid adlı akide metni üzerine yaptığı talik açıklamasından özet hazırlamıştım. Fi evrakın kaliletin, birkaç sayfa halinde. Semmeytuha irşadel murid ve adını talebeye rehberlik anlamına gelen İrşadül Murid koydu. Yani musannıf önce hocasının şerhinden bir öz metin çıkardığını ve bunun küçük bir risale olduğunu söylemektedir. İsmi de talebeye yol göstermek anlamında İrşadül Mürid olduğunu beyan etmektedir.
Damintuha muhtara ehli sünneti.
Bu küçük risaleye ehli sünnetin seçkin görüşlerini ekledim. Min gayri mezidin, fazlalığa kaçmadan sadece öz olanları koydum.
Fehine ahrectuhu İrşadül Murid isimli eseri çıkardığımda, piyasaya sürdüğümde ve tenavelehu ba'du talebet tekruri ve Tekrur bölgesinde bazı öğrenciler onu okuyup ilgilendiklerinde, Tekrur Batı Afrika'da bulunan bölgelerden biridir. Da'afallahu li ve lehum el hayrati vel ucura. Bu bir itiraz cümlesidir. Allah hem bana hem de o talebelere hayır ve ecirleri kat kat ihsan etsin. İrşadül Murid isimli eseri çıkardığımda ve Tekrur bölgesindeki bazı öğrenciler onu okuyup ilgilendiklerinde peki ne yaptım? Afsaha bima yunbi'u an kusuri himmetihi, öğrencilerin himmetinin zayıf olduğuna işaret eden alametleri açıkça gösterdi. Ve tenai rağbetihi, rağbet ve arzusunun uzak kaldığını gösteren işaretleri ortaya koydu. Ve leytehu nazara ila kavlihi, keşke o şu söze kulak verseydi. Fekun raculen ricluhu fissera, ayakları yerde olan bir adam ol. Ve hammetu himmetihi fissüreya, ama himmetlerinin başı Süreyya yıldızlarında olsun. Süreyya yıldızları birkaç yıldızın bir araya gelmesiyle oluşan takım yıldızıdır. Ülker yıldızı diye de adlandırılmaktadır. Febadertu ila is'afihi, ben de bu öğrencilerin arzusunu ve ihtiyaçlarını karşılamak için acele ettim. Sarfi şagiletin, beni meşgul eden şeyleri bırakıp terk etmekle. Lima ca'enne dâlle ala hayri kefailihi, çünkü hadisle sabittir, hayra vesile olan onu yapan gibidir. Yani ben o bazı talebeleri meşgul eden sebepleri ortadan kaldırarak önlerini açtım ve ilme yönelmelerini sağladım. Bundaki gayem de onların sevabı gibi sevap kazanmamdır. Ve vada'tu lehu, o bazı talebeler için koyduğum ma yekunu li alfaziha mubeyyinen, Umdetül Murid'in lafızları için açıklayıcı ve li idahi maaniha mu'inen, anlamlarını ise izah etmeye yardımcı olan bir eser hazırladım. Semmeytuhu İthâfel Murid bi Cevhereti Tevhid. Bu eserin adını da İthâful Murid bi Cevhereti Tevhid diye koydu. Bu isimlendirmenin anlamı tevhid incisi ile talebeye ikram şeklindedir.
Sailen min veliyyi tevfik, bu cümle semmeytu fiilinin faili için hal olmaktadır. Sailen min veliyyi tevfik, tevfikin velisi olan Allah'tan isteyerek, ne isteyerek? Devamen nef'i bihi, bu eserin daimi faydaya vesile olmasını isteyerek, dileyerek. Vel hidayete li akvemi tariqi, ve en doğru yola kılavuzluk etmesini, ve en yec'alehu halisan li vecihil kerim, ve bu eseri yalnızca kendi rızası için kabul buyurmasını istedim. Ve sebeben lil fevzi ledeyhi bi cennetin naim, ve kendi katında cennet nimetlerine erişmeye sebep kılmasını niyaz ediyorum. Değerli arkadaşlar, bugünkü dersimiz burada sona ermektedir. Bir dahaki derste bir arada olmak dileğiyle kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.